Heyecanlı mısınız?
Evet.
Evet.
<laughs>
Korkuyorum.
Evet. Limontepe'deki parka gidiyoruz.
Peynir.
Bugün günlerden on dört Haziran Pazartesi. Pazartesi ne demek biliyor musunuz?
Hoş geldiniz. Burası bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz seksen üç yılında, pardon. Merhaba, hoş geldiniz. Bu arkanızda gördüğünüz yapı eskiden Nasreddin Hoca'nın bin dokuz yüz seksen üç yılında maya çaldığı gölün üzerine kuruldu. Gördüğünüz üzere hala bu tepelerde maya ruhları gezinir diye.
Lan Can nerede?
Bağcıklarım bağlı.
Rivayete göre buraya daha önce üç genç gitmiş ve bir daha haber alınamamış. Bu gerçek olamaz. Bu kadar büyük olamaz.
Devasal! Ah! Devasal!
Aa, burası da ne böyle?
Burası maya ruhlarının güçlerinin kullanıldığı reaktör.
Can ne yapıyor?
Dur, dokunma.
Can dur, dokun.
Cha cha real smooth.
Aa, Can!
Let's go to work.
Etrafta dinozorlar ve enteresan enteresan hayvanlar var.
Emir, burada çok garip enerji seziyorum.
Ne enerjisi? Aman Allah'ım! Aman Allah'ım!
Abi açıkçası tuvalet bul- bulsak iyi olacak ya.
Tuvalet nerede bilmiyorum.
Aa, hiç bilmiyorum ki.
Emir nerede?
Emir!
Emir?
Emir!
Arkadaşlar deveye sormuşlar boynun ne... Lan? Can ne? Aa, Kapadokya'yı yapmışlar.
Emir, içeriden çok garip sesler duyuyorum Emir.
Ben ben ses falan duymuyorum ki. Aa, Can? Can yok. Burak, Can nerede? <laughs> Burak. Sanırsam Can'ı kaybettik.
Evet.
Ne, nerede olabilir ki? Yani nereye gitmiş olabilir? Can'ı nasıl kaybederim? Onu onu bana halası emanet etmişti. <laughs> Eşeğe bak.
Ee,
İşte o gölü bulduk. Ee, Nasreddin Hoca'nın e, maya çaldığı göl. Değil mi?
evet.
Can, burada mısın?
Can, Can burada mısın? Can. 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 Can.
Can tiyatroda değil. Burak nerede olabilir ki bu adam?
Bilmiyorum, uzaklara mı kaçtı acaba? Nerede? Uzaklara mı götürdüler?
Şurada gördüm falan yok.
Ah, orada ona benzeyen biri var.
Nerede? Aa, Can! Can! Can'ı bulduk.
Evet, oradaymış.
Can!
<laughs> Hadi gidelim.
<laughs> Lan? E... <laughs> Ya Burak sen bilgilisin buralar hakkında. Burası neresi?
Burası hocanın maya yapmaya çalıştığı ilk göl.
İlk göl mü? Pek başarılı olmamış gibi.
Olmuş mu?
Nasreddin Hoca, bize neler yapıyorsun?
Parka geldik, çok kötü gidiyor olaylar. Bu ne biçim bir park böyle? Emir'i de kaybettim zaten. Ama sesi geliyor.
Emir? Bu ne lan?
Ya neredesin?
Can! Can neredesin?
Can.
Can? Can sen misin?
Emir.
Bu ne?
Can'ın cüzdanını buldum.
Cüzdanı mı?
Evet.
Oha! Kaldırsana. Bu ne lan?
Sedat Peker habla de muchas cosas. Espero que la policía turca no lo atrape.
Sí, sí. Estoy de acuerdo.
Juan, ¿qué haces aquí? Juan.
Ya Burak, Can nerede ki?
Can'ı hala bulamadık ya.
Ne yapacağız?
Etrafta görünmüyor. Bir polise şikayet edelim bari.
Gidelim polise.
Arabadan ses geliyor. Bu ses ne acaba?
Aç, aç şu kapıyı.
Tamam. Can sen neredesin?
Can, neredesin?